Burada evet İsa'nın doğum sahnesi vardır. İsa doğduğu zaman tabii nüfus sayımı yapılması gerekiyor Roma'da. Ve Roma çünkü Beytlehem Roma <clears throat> sınırlar içerisinde bir yerdir. Ve Hazreti Meryem nişanlısı Yusuf'la beraber doğdukları yere gideceklerdir. Yusuf arkadaşlar tabii daha önce çocukları vardır ve Meryem'le evlenir ama Meryem henüz daha bakiredir. Herhangi bir şekilde bir insanla birlikte olmamıştır ve Cebrail kutsal ruhunun üzerine gelir ve der ki senin bir çocuğun olacak. Ama der ben bakireyim, nasıl olur? Ve Tanrı'nın izniyle olacaktır. Şimdi daha sonra tabii Yusuf başta kararsız kalır ama melekler tarafından ondan şüphe etmemesi istenir. Ve yola gelirler ve Meryem'in ağrıları artar, sancıları artar, doğum yapacaklardır. Hanlarda, hamamlarda, kervan hiçbir yerde yer yoktur. Nerede kalacaktır? Bir ahırda gelirler ve İsa orada doğar. Doğduktan sonra tabii Tanrı'nın ışığı üzerine gelir ve bu yaptığın zaman arkadaşlar arkada keçiler, inekler buna eşlik ederler. Ve orada tabii çobanlar da aynı şekilde bu ışığı gördüğü zaman Tanrı kutsal ışığını herkes başına toplanacaktır. O dönemde tabii Yahudiye'de yani Kudüs'te Kral Herod dönemidir. Kral Herodes tabii bu kainlik, bu mucize ona da söylenir. Tabii korkar. Yani nihayetinde yeni bir kral geleceği söylenecektir. Ondan dolayı da 3 tane müneccimi yani kralı onun peşine gönderir. O üç kral da gelir buna tapınmak için gelirler. Aslında Herodes'in amacı İsa'yı yok etmektir. Bu tehlikeyi başından savmaktır. İsa gel çeşitli hediyelerle, altınlarla Hazreti Meryem ve çocuk İsa'yı kutsarlar. Oraya gelirler. Daha sonra dönüşte o yoldan gitmemesi gerektiği söylenir ve farklı yollardan giderler. İşte burada arkadaşlar Hazreti Meryem bir yanda ve burada çünkü Hazreti İsa'nın ahırda doğumu sahnelenmiştir. Doğuş Kilisesi Beytlehem'de, biraz Kudüs'e yaklaşık bir 10-15 dakika uzaklıktadır. Öldüğü yer ise arkadaşlar Jerusalem'dedir. Jerusalem'de orada Golgota Tepesi'nde dün bahsetmiştik. Golgota Tepesi'nde oraya da büyük bir yine aynı şekilde kilise yapılmıştır, kafatası. Oradan akan kan Hazreti Adem'i vaftiz etmektedir. Orada Kudüs zaten açısından önemlidir. Hristiyan açısından şu anda bulunduğumuz yer arkadaşlar hac görevinin yapıldığı Vatikan tarafından da kutsal kabul edilen bir mekan olarak karşımıza çıkar.